Herkese merhabalar. Bugün sizlerle kıymalı patates çanağı tarifi paylaşmak istiyorum. Bunun için öncelikli olarak kıymamızı tavamıza aldık ve suyunu çekinceye kadar pişiriyoruz. Kıymamız suyunu çekti. Şimdi iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Bir adet yemeklik doğramış olduğumuz soğanımızı ekliyoruz. Kavurma işlemine devam ediyoruz. Bu arada kıymamı kavururken ben üç adet orta boy patatesimi haşlıyorum. Tencereye koydum. Şu an ocakta haşlanıyor. Daha sonra onu rendeleyeceğiz. Kıymam pişti. Şimdi tuz, karabiber ve pul biberimi de ekliyorum. Kıymamı ocaktan alıyorum ve bir yemek kaşığı tereyağı eritiyorum. Eriyen tereyağımın içine bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Ve bir çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Haşlamış ve rendelemiş olduğum patateslerimi tuz, karabiber ve kıymış olduğum maydanozu ekliyorum ve yoğuruyorum.
Güzelce yoğurduğum patatesimden şöyle yuvarlak toplar yapıyorum ve daha sonra içini şu şekilde oyuyorum. Bu şekilde çanaklar yapıyorum. Çanaklarımı hazırladım. Şimdi çanaklarımın içine hazırlamış olduğum kıymalı harcımdan dolduruyorum. Çanaklarımı kıymalı harçla doldurdum. Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurt koyuyorum. Ve hazırlamış olduğum sostan gezdiriyorum. Kıymalı patates çanaklarımız hazır. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapıp kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.